Yani şimdi hükümeti yıpratmanın, hükümeti diskalifiye etmenin, başka bir siyasi alemi oluşturmanın hiçbir anlamı yok. Denenmişler denenmez. Geçtik, geçmişte biliyoruz C H P'nin bu millete neleri hediye ettiğini. Biliyoruz. Ezanlar okunmuyordu. Kur'an kursları yasaktı. Efendim, dershanelerimiz her gün basılıyordu. Yarın nerede ders yapacağız diye konuşamıyorduk. Gizli. Kurban derisi topluyorduk, elimizden alıyorlardı. E şimdi görüyoruz yani rahatlıkla her yerde derslerimiz yapılıyor. Konferanslarımız veriliyor. Her yerde Risale-i Nurlar okunuyor.
Üniversitelerde.
E bu hükümet on bir seneden beri kendisinin hangi fikriyatta olduğunu belli etti yani. Hani bundan sonra mı cemaatlere saldıracak? Bazı kişiler diyor, e işte bunlar cemaatlere, yok böyle bir şey. Biz böyle bir şey inanmıyoruz. İmam Hatiplerdeki şeyi kaldırdı, barajı. Ondan sonra kızlarımız günlerce okullarda gitti geldi başlarını, çoğu okuyamadı. Bak başörtüsü serbest etti.
Kur'an
Meclise kadar başörtüsü soktu. Her mahallede Kur'an kursları açtı. Açıyor hala. Okullara siyer dersi, Kur'an dersi koydu. İşaratül icazı ki üstadımızın istediği, o zaman Menderes'ten arzu etmiş üstadımız. Ne demiş? Ezan, efendim Ayasofya'yı aç, Risale-i Nur'u resmen bastır, yüz altmış üç maddeyi kaldır. yüz altmış üç maddeyi kaldırmak Özal'a nasip oldu. Bu hükümete de Başbakanımıza Allah razı olsun, İşaret-ı icaz basıldı, imza attı oraya. Tamamının olması dileğiyle. Tamamı da basılacak. E bunları üstadımız istiyordu. Bir de Ayasofya vardı. Onu da açarlar inşallah. Bekliyoruz bu başbakanımızdan onu da açmasını ümit ediyoruz. Açar, delikanlı adam. Yapar yani. Bunlardan mı çekinecek? E şimdi böyle bir hükümet varsa, şimdi ufak bir nazlanma, ufak bir resleşme, sertleşmeyle bu iş olmaz. Dershaneleri kapatıyormuş. Kapatsın kardeşim. Okul açar. Yani o kadarlık bir sineye çekelim. Ya bizim camilerimizi kapattılar. Hayvan deposu yaptılar. Kur'an kurslarımızı kapattılar. Dershanelerimizi kapattılar. Bizi içeri attılar. Senelerce hapse girdik çıktık, dayak yedik. Evlerimiz basıldı. Bunları ne çabuk unutuyoruz. Çünkü bak ne diyor? Üstad Hazretleri şöyle diyor. Nimet diyor şükrü görmezse gider.
Şükür nimeti ziyadeleştirir, gafleti dağıtır. E şimdi bu bir nimet, Allah bize bunu getirdi. Millet de uyandı. Millet de bunları seçti. Bunlar kendi kendine ihtilalle gelmediler ki. Milletin reyinle geldi. O kardeşlerimiz şu anda onlarla kavga halinde olanlar da bunlara oy verdi. Belki de gene verecek, vermeleri lazım. Verirler inşallah. Ha böyle olması lazım. Şimdi ben ona kızdım diye, ya başbakan bu hükümet benim evimi yıksa, kökünden böyle evimi yıksa, hiçbir suçum yok benim, geliyor senin evini yıkıyoruz dese, ben yine aleyhine geçmem. Neden? Bana zararı dokundu ama yetmiş beş milyon Müslüman milletime faydası var. İslam alemine faydası var. Nerede bir zulüm görüyorsa Osmanlı gibi hemen gidiyor yanında yer alıyor. Mazlumun yanında yer alıyor. Zalimin yanında yer almıyor. Gidip de efendim bakın pisi midir, sisi midir? Onun yanında yer almadı. Mazlum halkın yanında aldı. Gitti efendim Beşar'ın yanında yer almadı. Mazlum efendim Suriye halkının yanında aldı. Gitti Kaddafi'nin yanında yer almadı. Halkın yanında yer aldı. Ve onları da ikaz etti. Kaddafi'ye dedi ki, Kaddafi'ye, sen dedi bu şekilde hareket edersen sonun hüsran. Ve öyle oldu. Hüsnü Mübarek'e öyle dedi. Dinlemedi. Esad'a öyle dedi. Onun da durumu kötü olacak. Çünkü zulümle, zulm ile abad olan sonunda berbat olur. Bu böyle. El küfrü yedum ve zulmü la yedum. Küfür devam eder ama zulüm devam etmez. Bir yere kadar. Onun için o kardeşlerime senelerce beraber değildik, beraber hizmet etmedik ama hep biz onları beraber gibi gördük, ayrı görmedik. Hiçbir zaman biz ayrıyız demedik. Şimdi diyoruz, şu anda diyoruz, hizmetimiz ayrı. Onun için o kardeşlerime de sesleniyorum. Ne olur insaflı olalım. Ufak bir meseleden dolayı büyük meseleyi görmemezlikten gelmeyelim. Çünkü diyor ki bir insan bir şeye garaz damarıyla bakarsa bir küçük sinek kanadını getir gözüne, koskoca Ulu Dağı sert eder. Onun gibi diyor, garaz damarıyla bir insan bakarsa dağ gibi hasenatını örter göstermez. Halbuki diyor ahirette Cenab-ı Hak mizan-ı ekberinde mükellefinin amalini galibiyeti, mağlubiyeti noktasında hükmeyler. Eğer bir insanın iyilikleri kötülüklerinden fazlaysa affa mazhar edecek. Biz de bu dünyada o ölçüyle bakmamız lazım. Bir insanın iyilikleri kötülüklerinden fazla ise onu kalbimize bağırıp basacağız. Dua edeceğiz. Yoksa olmaz kardeşim. Olur mu böyle? Bu kadar iyilikleri sen görmemezlikten gel. Ben bütün Türkiye'yi geziyorum. Her tarafta yollarda dün kara şeydeydim.
Diyarbakır'daydım. Evvel gün işte dün şeydeydim. Trabzon'daydım. O yollar, caddeler, her taraf yapılmış. Bunları bu hükümet yaptı. Bunları biliyoruz biz zamanında. O zaman şey yapmamak lazım. O kardeşlerimiz de o makama gelenler, müdürler, baş müdürler, genel müdürler hep bu hükümetin zamanında geldi. Onu öyle düşünmeleri lazım. Yoksa arkadan suç bulup, bunun bir boşluğunu bulup da, bir boşluğunu bulup da nasıl tökezlendiririz diye düşünmek nedir o? O emanet, emanete hıyanettir. Yapılan iyiliğe karşı nankörlüktür. Nankör olmayacağız inşallah. Onlardan bunu rica ediyorum o kardeşlerimden. Hepsini seviyoruz. Dikkat edelim.